O da eskisi olduğundan.
Olsun, geçmişi iade et. Bir de ben helva hemen yaparım.
Ben aşkım. Ben şimdi daha atadan da yeni ayrılmışım. Bir öncekine gidip de ben anlatıp yapamam. Lütfen sen şey yap.
Bir önceki derken bir öncekinden öncekinden de önceki demek istedim.
Evet.
Yani
Yani
Sağ baştan sayınca
bir sürü
evet.
kaçıncı
önceki, bir düzine
Bir
sırada oluyor?
kadar.
düzün önceki tabii.
Sağ baştan sayınca seninkinden iki az. Sen daha küçüksün ama beni geçtin bakıyorum. Fındık kurdu gibisin. Senin ayıkladığın karıların haddi hesabı yok.
Her sanatçının yaşam biçimi var, saygı duyarım.
Hayda. Hayda. Bu sefer de moderatöre yürümeye başladılar.
Ama şu da bilinmeli diyor. Şu da bilinmeli diyor eski eniştem. Burası Türkiye. Herkes bu topluma göre yaşamalı diyor. Külotla da çıkmasınlar bir zahmet sahneye diyor.
Doğru söylüyor.
Sana ne İzzet, sana ne?
Bu da Cem Gürgen.
Sana ne İzzet ya?
Sen çilek giydirdin, hayırdır?
Ben İzzet için pazara çıkmıştım, hatırlıyor musun?
Sana ne?
Don almak için.
Don aldım. Halen dondan vazgeçemedim.
Sahne adabı denilen bir şey var. Herkes ekranları başında çocuğuyla birlikte izliyor bu sahneleri. Ben ekranlarda böyle şeyler görmek istemiyorum. Biz nispeten de olsa örf adetlerimize dikkat ediyoruz demişti. Örf ve adetten bahsedecek son insandan gelecek olan açıklama bu.
9 çocuk, 9 kadından 9 çocuk.
9 ayrı kadından 9 çocuk, bir de basılma olayı var.
Ve örf ve adet.
Yemin ediyorum bak.
Bir de basılma olayı var.
Tabii canım, otel ayrı, o ayrı.
Ben ilk eşi olarak çocuk yapmakla ilgili çok denedik.
Ha yani. Örf ve adetlerimizde benim bildiğim otelde basılmak da yok.
Çok denedik.
Ya saçmalıyorsunuz arkadaşlar ya.
Arkadaşlar, erkek adamım.
Örf ve adetlerimizde otelde boşan, sanki otele ilk gidip karılarla yatıp kalkan Nihat Doğan'la İzzet Yıldızhan.
18 yaşın altında
Hangi 18 yaşın altında?
Tamam da
Da Ankara geçmiş üstlerinden. Hangi 18 yaş altında bahsediyorsunuz?
ne olursa olsun.
Ya arkadaş.
Eğer Tayyar, örf ve adetten bahsetmiyorsun abicim.
Ankara'dan abim geldi, o da gitmiş oraya.
Eğer bunu yapıyorsan
Bak Nurcan abi. Bak ne diyor.
hani var ya ilk taşı
Nurcan abi. Nurcan abi.
Doğru söylüyor.
3.
Nurcan abi. Sen gazetecisin.
Aferin ulan sana.
Ben ekranlarda böyle şeyler görmek istemiyorum.
Beline kuvvet İzzet.
Kim? Kim? Ben diyor.
Nihat, beline kuvvet.
Ben.
Gerçi ikiniz de artık evli barklı
Tamam da
O yüzden
adamlarsınız.
bana
Önemli bir şey olmaz.
ben diyor ama.
benim önüme
Abi sana söylemiyor. Ben diyor kişisel fikrini. Sen onu öyle söylemeyeceksin. Sen gazeteci arkadaşlara diyeceksin ki lan Gülşen'in meselesinden İzzet'e ne?
tamam.
Bak benim bir, ben
İzzet otoritenin kişi İzzet.
Zaten sana ne dedim?
size ya anladım da Nurcancığım.
Hayır İzzet'e demeyeceksin bunu. Onu o soruyu soranlara söyleyeceksin.
Nurcan! Ben size bir anımı anlatayım mı?
Biz 10 dakika önce avukat arayıp soruyoruz bu mudur diye.
Bir gün benim bir arkadaşım vardı.
Onlar İzzet'i arayıp soruyor bu mudur diye.
Benim bir arkadaşım vardı. İki tane ayrı ayrı herifle birlikte oluyormuş. Ben de bunu öğrendim, çok kızdım. O da dedi ki benle arkadaşlarını kesme, tövbe ediyorum dedi. Tamam dedim, inandım. Sonra bir baktım herif karı ikisininle beraberken üçüncüyü de bulmuş. Yani Dorospu'nun tövbesi tutmaz.
Heh.
Anladınız mı arkadaşlar?
Yani kendi verir salkımı, kendi yutar salkımı, ele verir kalkımı oluyor biraz burada.
Onun için o arkadaşıma öyle dedim ben.
Eğer Yıldız İnsan terbiyesizlik yap Ankara.
Niye?
Dava açılır abi.
Hangisine dava açılır?
Kadınlar dava
Sen ne yapıyorsun şu anda?
Ya abicim sizin söylesene abi,
Kadınlar ne davası açacak? Vereni cami avlusunda bilmem ne yaparlar. O karı gidecek, adamlara, evli barklı adamların altına yatacaklar.
kadınlar
Ondan sonra biz burada bahsedeceğiz. Dava açılır. Al. Neyi aç? Hadi.
kadınlar kadınları bu adamlara
Yeter.
Ay sen de eski kocanla birlikte oldular diye.
gönderenler sauna çetesi davasından yargılanıyorlar.
Yeter.
Siz meseleyi bilmeden söylüyorsunuz.
Bıktım ben bu evli insanların milletin altına yatmasına bıktım.
Dava açılır, ne davası açılır?
Biri otelde verin, biri kayıkta verin, biri otobüste verin.
Mikrofonda.
Ondan sonra o adamlar da ünlü.
E hayatım, telefon numarasını isterse arabanın camına yazacak hali yok.
Hayatım.
İsteyene verecek.
Telefon numarasında.
Seyhan sen niye aldatılıyorsun sürekli?
Boynuzlanmaktan bıktım. Yani boynuz kraliçesi gibi oldum ha. Bu ne ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ah.
Boynuz kraliçesi gibi değil ama Şener Şen'in Satılık Köy'deki şey gibisin.
Dekorumun içine sıçtı.
Mama ağa gibisin. <laughs>
Şu
Satarım ha köyü bak, satarım.
Kız yerlenme, mikrofon ses gidiyor.
Ha. Yerler.
Birce Akalay hikayesine dönelim arkadaşlar.
Ne?
Birce Akalay.
Aa, Gülşen bir madde daha vardı, onu da yapsaydık.
Var ama sen yüzün şey satıyor, sirke satıyor be kardeşim.
Olur mu? Gülşen'in şeyi var. Hakan Ural Hazretleri'nin açıklamaları var.
Ay ne olur Allah aşkına. Sonra Gülşen'in avukatıyla Akkaya birbirine girmiş, ona da girelim.
O değil de benim karnım acıktı. Bisküvi var mı?
O Gülşen'le bitirelim
<laughs> Bisküvi var mı
Bu arada Ececiğim
programı zaten.
bisküvi?
sana
Tabii o da var değil mi?
Ben özel Zula'dan çıkarttım.
8 dolar gönderdi birisi.
Kim o be?
Ece'ye Sadersan 8 dolar göndermiş. Ece iyi ki buradasın. Sesin insanı dinlendiriyor. Özellikle 8 dolar.
8 dolar.
O ne alaka o?
Özellikle demiş Seyhan
Para gönderiyorlar bize ama.
Bir şey söyleyeyim mi?
bağırdıktan sonra.
Sana para atmışlar 8 dolar.
Programın başından beri kız iki kelam etmedi. Demek konuştu 108 dolar gönderecek. Biz
Vallahi evet.
Herhalde.
suskunluğa 8 dolar aldık.
Evet ya bir
Herhalde. Benim sessizliğimi bile anlıyor onlar efendim.
Ece biraz anons eder misin? Biraz anons eder misin bize para gönderin?
Ah.
Ama bize yaramıyor ki para, bizim
Çok önemli ya.
OnlyFans'e bağlamayalım istiyorsan.
bize geliyor mu kasamıza?
Hiç bilmiyorum burası nasıl
Bize hiçbir
geliyor.
işliyor.
Ben bunu ilk defa
şey gelmiyor.
Büyük bir
Hayır canım, bize çok
görüyorum.
ihtimalle geliyor.
gönder.
Bu ne?
Hayır.
Geliyor geliyor canım.
Seyhan'dan çıkışta 100 TL para
Bize kim para verdi?
Bu
Hayır, şeye
alacaksın dedi.
ne o peki?
geliyor.
Tam oraya geliyor.
Çıkarken Seyhan'dan 100 lira para iste.
Sana bana bir faydası yok.
E patrona gidiyor işte.
Ha işte onu diyorum yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu ne alaka? Ben ilk defa görüyorum.
O yüzden siz en iyisi bize şeyleri Instagram'dan gönderin.
Hayır bir şey söyleyeceğim. Bunu ilk defa görüyorum.
Ben evet var
Biri bana bunu açıklar mı lütfen? Ne o?
Hayatım, burada işleyen bir hesabımız var ya.
YouTube'dan böyle bir şey.
Tamam.
Evet.
Yani Al Sana Haber TV işliyor ya burada.
Tamam.
Oraya bağışta bulunuyorlar. Biz YouTube'dan para almıyor muyuz bu izlenmeden dolayı, reklamlardan dolayı?
Hı. Tamam.
Oraya katkı olarak veriyor bunu.
Anladım. Okey. Thank you.
Paris'cim teşekkür ediyorum.
Bildiğim kadarıyla da Seyhan da buradan gelenleri bir bağışta buraya, yani buraya yapılanları o da bir yere bağışlıyor.
İşte Tayyar Vakfı'na.
Tabii.
Ha, yani Nurcan Sabah.
<laughs> Nurcan Sabur Derneği'ne.
<laughs> Ay.
Bu arada arkadaşlar ben Kaza, şimdi Seyhan bir şey söyledi, insanlar yanlış anlamış da. Düştüğüm için parmaklarım çatladı benim. Herhangi bir kaza geçirmiş gibi böyle kalbi kırık mırık bir şey mi oldu diye şiddet middet böyle bir şey söz konusu değil.
Ne söyledi? Ne söyledi? E o da kaza. E düşman de bir kaza yani, kaza.
Evet ama şey yok, trafik kazası değil. Düştüm arkadaşlar evin bahçesinde, sağ olsun bizim bahçıvanın yapmış olduğu bir hata yüzünden Allah'tan göğüs kafesimde ezilme var, daha da ağır bir şey olabilirdi yani. Ben de 5 karış boyum var. Hani Ece kadar olsam düşersen yüksekliğinden dolayı olur da <laughs> benden nasıl böyle bir şey oldu anlamadım
Ha ben düşsem neyse.
Allah korumuş yine.
yani.
Yüzünü gözünü bilmem ne.
Neyse.
Allah korusun,
Evet aynen öyle, göğüs
Allah korusun.
Allah korusun.
kafesim, göğsüm ezildi.
Allah korusun.
Parmaklarımda da çatlak var. Hepinize teşekkür ediyorum. Güzel
Aman
Ha
dilekleriniz için Allah
efendim,
bak 8
razı
bak 8 dolardan, bak 8
dolar geldi, hemen alışveriş yaptılar bak.
Ya.
dolardan.
Para geldi, hemen alışveriş yaptılar.
Evet, 8 dolar geldi hemen burada.
Ben istedim çünkü.
8 çarpı 18 ne? 100 lira işte
Ya.
Acıkıyorum ben malum izleyenler bilir
bak. Alışveriş.
Evet.
yani. Ben
Peki.
Efendim bir
sürekli atıştırmam
Tayyar'cığım.
10 dolar daha
lazım.
Buyur canım.
geldi. Ortaya geldi. 10 dolar mı 10 lira mı?
10 TL.
10 TL daha birisi gönderdi.
10 TL.
Biz böyle gidersek <laughs> burada açık arttırmayla.
İyi o. Onunla da jelibon alırız.
Onunla da.
Hmm.
Ama bir şey söyleyeyim, ortaya biri yazsın.
Jelibon.
Programdan sonra masalara gitmiyoruz.
Ah.
<laughs> Peki.
Ha tabii.
İbrahim Çelikkol'la Birce Akalay'ı uzun uzun konuşmuştuk.
Eve bekliyoruz.
Taytay sen orada demiştin değil mi? Bunlar böyle yakında adı konur diye.
Ta çocuğun kuaför meselesinden başlamıştım anlatarak.
Pis.
Ya ateş olmayan yerden duman çıkıyor. Adamın çocuğunun kuaföründe Birce'nin ne işi var diye hep arkadaş yedik yedik arkadaş arkadaş.
<coughs> Peki. Etik mi değil mi konuşacağız şimdi bu konuyu.
Şimdi arkadaşlar o biraz karışık bir konu.
Önce bir
Adam kendi sitesinde şeyinde paylaşıyor.
Konuşmayalım mı?
Hayır konuşun da kendi şeyinde paylaşıyor.
Ha, konuşalım.
Kendi Instagram'ında.
Instagram'ında.
Ama yok şu an.
Fakat doğrulayan başka resim yok. Adam durup dururken el ele resim niye koyuyor? Mesela o şüphe içindeyim ben.
Niye şüphe içindesin abi?
Şüphe içinde olunacak bir şey yok.
Abi o
Aynı kıyafeti giymişler farkındaysan. Sevgili tribidir bu.
İlişki netleşip adını koydukları an itibariyle artık biz kamuoyuna deklar edelim durumu oldu.
Mesela düğünde beraber gelmediler.
Tamam mı? İşte adını koyalım artık. Hani bu oldu. Millet de konuşuyor bizi. Bu ortaya çıksın nedir? Hadi kalkıp bir el ele tutalım.
şimdi bunların çektiği çok güzel bir dizi var.
Artık hani kendi aralarında netleşmiş.
Şeyde oynuyor bu platformlarından birinde. Çok da güzel bir dizi. Şeyi anlatıyor. Medya dünyasının, özellikle televizyon dünyasının, evet, Kuş
Kuş uçuşu.
Hmm.
Netflix'teki mi diyorsun?
Uçuşu dizisi. Kuş Uçuşu.
Netflix'teki.
Evet, orada da sevgili olmak üzere olan ya da sevgili olacak olan evli bir kadın, genel yayın müdürü İbrahim Çelikkol. Orada da bir aşk hikayesi var. Oradan bir görüntü, oradan bir kare olabilir o. Yani bir yem atmış olabilirler biz burada konuşalım diye.
Ben de bunun ısrarla ve ısrarla yem olduğunu düşünüyorum.
Evet ya bana da öyle geliyor çünkü altında o fotoğrafın Photoshop bilmem ne falan diye yazıyorlardı.
Peki ben görüntüyü vereyim, üzerine konuşalım.
Ver ver.
Ben o
Ben bunun ısrarla ve ısrarla şey olduğunu düşünüyorum.
Aslında ben
Bize atılan bir
yem.
Yem.
yem olduğunu düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yeni yayın dönemi öncesinde başlayacak ya da başlayacak.
%100. %100 yani.
Yani daha aslına bakacak olursanız yemlik ne fotoğraflar ne kareler var görüyorsunuz. Yani bence düşmememiz gerekiyor.
O el ele olan fotoğrafı da bir görseydik keşke.
Ya diziyi köpürtmek için yapılan bir şey, ya yeni projelere gel gel yapmak için yapılan bir şey.
Photoshop muymuş bu?
Bir Photoshop değil hayatım. Yani birlikte bu tarz buna benzer
Hayır, fotoğrafın altında şey yazıyor.
Diziden
fotoğrafların olacağı o
Photoshop
bir sahne olma
kadar.
merkezi diyor.
ihtimali var diyorum.
Arkadaşlar İbrahim Çelikkol o karakterde birisi mi?
Ekran.
Ya
Nasıl?
Ne gibi?
evet, benim de aklıma yatmıyor.
Bence değil.
Bence var
Karakterlerden.
Yahu adam itfaiye bilmem ne, Allah bin kere razı olsun, tamam.
aralarında bir şey ya.
Aldı hortumu gitti girdi içine, canını tehlikeye attı bilmem ne yaptı da şöhret oyununa da herkesin ihtiyacı var. Bugün Coca-Cola'nın bile reklam yaptığı bir piyasadayız abi. Reklam reklamdır. Bu İbrahim Çelikkol için de geçerli, Kıvanç Tatlıtuğ için de geçerli.
Gayet tabii.
Hatta ve hatta Sezen Aksu için bile geçerli. Reklam olmadığı zaman 2 gün, 2
Tabii ki de.
Yani hayır, şimdi burada yem mi var?
sene, 3 ay sonra, 5 ay sonra unutuluyorsun, gidiyorsun abi.
Yani bir trolleme mi var yoksa gerçek?
Bence yem. Bence gerçek değil.
Bence değil.
Bence kesinlikle değil.
Tamamıyla akıl oyunu. Bunu sevdiler. Bu akıl oyunlarını sevdiler. Bu konuşulma dalgasını sevdiler. Hiç ortada bir şey yok.
Tabii.
Bir fotoğraf karesiyle ya da kurnazca 14 Şubat'ta 14
Yani özetle yemedik diyorsunuz değil mi? Öyle mi?
Ben yemedim.
Şubat paylaşımı İbrahim'e yazılan bir not. Ama İbrahim'in doğum günü. Şimdi de el ele bir fotoğraf. Aa, aşk mı? Deklare edildi. Ama biz aynı dizide oynuyoruz. Biz paylaştık tabii ki. Biz Alsana Haber'de mesela program sonunda fotoğraf paylaşmıyor muyuz?
Abi yatıyorlar, kalkıyorlar, niyeti bozmuyorlar, anlayacağım bu.
Ben Başak'la el ele fotoğraf paylaşsam şimdi şey mi
Niyet
Ne olacak?
olacak yani?
kötü değil.
Hiç.
Hiç.
Niyet salih. Kimse kimseye niyeti bozmuyor.
Birlikte program yapıyoruz. Bu kadar basit. Ben mesela Nurcan abinin kucağına oturayım. Tayyar gelsin benim kucağıma otursun. Hep beraber fotoğraf çekelim.
Yani biz bir şey mi
Niye?
Sen de kucağı tutmaya çok meraklısın.
olmuş olacak?
<laughs> Olur. <laughs> Uyar. Ne var? Projedeyiz abi.
Peki dün akşam düğün, evvelsi akşam düğün vardı. Dün akşam, evvelsi akşam. Evvelsi akşam düğün vardı.
Biz iş
Niye ya,
Kız halı kumaşı
arkadaşıyız.
Dün akşam.
o banyo şeyiyle niye <laughs> evlendi o kız? Niye? Çok kötü.
Şey kaymaz kaymaz. Halı kaymaz.
Kayma, banyo kaymasıyla evlenmiş.
Halı kayması.
Halı kaymaz.
Halı ve banyo kayması.
Niye o öyle? Kumaşı çok kötüydü.
iki gelin.
Ben beğendim. Bence güzel. Cool'du yani.
Peki o görüntüleri vereyim Suzan'a koyayım.
Tamam yeter bu Birce'yle şeyi.
Aynen yeter ya.
Değişik bir gelinlik modeli.
Demet'in gibi.
Ben beğendim. Çok cool.
Halı
Demet'inki değil.
3 tane giymiş.
kaymaz.
Bir şey söyleyeceğim.
Kaydırma halı kaydırma.
Hangi markanınmış bilen var mı?
Bilmiyorum.
Yani.
3 tane giymiş.
Ben hani.
Aha.
Öyleydi zaten.
Öyle. Ya evleniyorsan 3'ten aşağı giymeyeceksin.
Günler öncesinden söylenen 3 gelinlik giyecekti.
<laughs> Yani.
Ya gelinlik de bana göre kutsiyettir abi. Bir tanedir ya. 10 tane gelinlik mi giyilir? Bu ne be?
Bravo ya.
Gelinlik
Yani.
Bir gelin bir düğünde 3 tane ve görsel, yani aynen öyle.
kutsiyettir yani. Bir kere olur yani.
Bir tanesini hatırlarsın her fotoğrafına baktığında.
Gelinliği, düğünü defileye çevirmenin anlamı ne abi?
Evet.
Ya çok saçma geliyor bana.
Hayır,
Ha ya
Görgüsüzlük,
Oğuzhanların düğünü.
da mesela ikincisi mini bir şey olur.
görgüsüzlük.
Hayır, Oğuzhanların
Rahat hareket et diye.
After, düğün, o da düğün gelinlik değildir.
After.
değil,
Evet, gelin şu anda
Düğün sonrası
kıyafet.
ekranda.
partide giyilir.
Rahat etmek için.
Aynen. Yani mesela bir tane güzel gelinlik olur ardından da
Abi bildi. <laughs> Bu kaydırmaz
Kaydırmaz değil mi?
after.
olur. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Kraliyet düğünü gibi lanse etmek çok abartılı.
Çok gereksiz bir görsel şov. Ben düğünlerin çok abartılı, çok böyle insanları yoran...
Gelinin sade olduğu, masum olduğu.
Şimdi Türkiye'nin ileri geri ailelerinden olursun. Çok önemli bir ailesindir. Orada evlada da çok sorulmaz. Niye? Çünkü sen bir markayı temsil ediyorsun.
Evet.
Türkiye'ye mal olmuş aileler soy ismini yürütmek için anne babanın görsel şovunu anlarım.
Soy ismi. Soy ismi temsil ediyor. Tabii.
Ama hani bu kadar da çok böyle 4 tane gelinlik, 5 tane şey yok işte efendim takısı 980 milyon, 980 bin TL, 2 trilyon, 3 trilyon, ya
Ay çok erimiş.
Bulgari.
Allah aşkına yapmayın etmeyin yani bunların hiçbirisi gerçeği yansıtmıyor. Ama ayakkabı konusuna ben de katılıyorum.
Takoz mu koymuş yani?
Boy kompleksinden dolayı Oğuzhan'ın boyu kısadır ama öylesine güzel bir smokinin altına da şöyle de bir şey giyilmez. Keşke hanımefendi daha az topuklu giyseydi, denge tutsalardı. O ayakkabılar hakikaten postal giymiş.
Ayakkabıları görmedim ben.
Bu kadar.
Baksana Oğuzhan'ı.
Ayakkabıları böyle. Topuğuna bak.
Ayakkabı
Oha! <laughs>
Postal giymiş, çok çirkin.
ayakkabı Dolce Gabbana'nın bu sene çıkarttığı topuklu ve aynı zamanda smokin ayakkabısı o ayakkabı.
Evet evet. Ama çok çirkin.
Evet, bende de var.
Ama senin boyun uzun abi, ince uzun.
Ay sen giysen şey gibi olur.
Smokin ayakkabısı.
2 metre olursun.
Yalnız tabii buradaki sıkıntı şu ama.
Sende güzel durur ama o çok kısa.
Yani Oğuzhan boyunu uzatmak için bunu giydi diyorlar da Demet düz ayakkabıyla değil ki. Demet'inki de topuklu ayakkabı. Yani Oğuzhan'ın bir daha ayakkabı giymesine gerek yok. Zaten normal şartlarda bir boy şeyi var, orantısı var. Demet bir de ayakkabı şey giydiğinde Oğuzhan merdivene çıksa sıkıntıyla. Ayakkabı o kadar abartılacak bir şey değil ama
Özetle ben gelinliği sevmedim.
düğünde bir damadın bu kıyafetin altına giyeceği ayakkabı değil. Mesela sahnede giyersin.
Peki bu röportaj için ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar evet bir dakika çok iyi yere temas ettin.
<laughs>
Şimdi burada bir vücut dili tahlili yapmamız